Miro, me siento como si estuviera en el cielo. Me siento como si estuviera tocando el cielo. Cuando te toqué, cuando te miro, me siento como si estuviera en el cielo. Me siento como si estuviera tocando el cielo. Cuando te toqué, no me dejes ir, no me dejes ir, te necesito, no me dejes ir, no me dejes ir, te necesito, no me dejes ir, te amo. No me dejes ir, no me dejes ir, te necesito, no me dejes ir, no me dejes ir, te necesito, no me dejes ir, te amo. Cuando te miro, me siento como si estuviera en el cielo. Me siento como si estuviera tocando el cielo. Cuando te toqué, cuando te miro, me siento como si estuviera en el cielo. Me siento como si estuviera tocando el cielo. Cuando te toqué, cuando te miro, me siento como si estuviera en el cielo. Me siento como si estuviera tocando el cielo.
Sosları oraya koydum.
Cuando te toqué, no me dejes ir.
Gördüm, gördüm, gördüm. Türkan Hanım, Türkan. Sen biliyor musun kim? Al yaz valla. Orada Şener Şen, Türkan Hanım, Türkan Hanım.
Biliyorum. Şener Şen, Sultan.
Ben çok efendim, burada tuvalete mutfak rica ediyorum. Yani, Türkan, Türkan Hanım, Türkan.
Bak, kedi önüme kırmızı yapıyor.
60 tane yumurta var.
Oh my God.
Oh my god, 60 yumurta.
Dolapta da vardı galiba. Onları da al. İlk önce onları şey yap.
Bunları iki tane kırmayacağız Zeynep, tamam.
Sana belli olmaz. Herkese merhaba arkadaşlar.
İki tane var burada.
Kanalımıza hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Evet. Biz eve yeni geldik ve ben vlogu daha yeni başlatıyorum. 2 gündür doğru düzgün hiçbir şey çekmedim. Birazdan yayınlayacağım video bile sadece 12 dakika ve 12 dakika boyunca hiçbir şey çekmemişim. İkinci videoya başlamışım. Onu da sadece 7 dakika çekmişim. Onu da gecesine hemen atacağım. Çünkü vlog demeye bir şahit lazım. Ama boşa gitmesin diye yükleyeceğim.
Ben eczaneye gittim. Ben normalde bugün çalışıyordum arkadaşlar ama işe gitmedim. Daha doğrusu Özgür yollamadı. Ben gidecektim ama Özgür yollamadı. Çünkü dün akşam ölüyordum <laughs> neredeyse. Yine safra kesesindeki taşım hareketlendi. Ve gerçekten çok kötüydüm. Sabaha kadar ne ben uyudum ne benim yüzümden Özgür uyudu. Öyle söyleyeyim. Yani kötü bir gece geçirdim. O yüzden de Özgür dedi başlarım işine dedi. Sabahleyin gerçekten çok kızdı. Ben yoksa gerçekten kalkıp gidecektim. Dedi sen geri zekalı mısın dedi. Ya sonra telefon açtım, dedim ben gelmiyorum böyle böyle. Her neyse ondan sonra iğnemi yazdırmayı unuttum. İğnemi almayı unuttum. Yazdırdım, iğnemi almayı unuttum ben. İğne günüm geçti. Pazartesiye kaldı. Bir baktım eczanede eczane kapanmış. Normalde saat sabah 8, 4 yazıyor internette. 8-12 yapmışlar. Onu güncellememişler. O yüzden de <laughs> gerçekten mi?
Bir tane, iki tane kalmış. Almadı. Evet. İstemiyordun ama benden çok kullanıyor.
Dışarıda da vardı. Ben bir tane kullandım. Yarım dolapta vardı bir tane.
Onu kullandım. Yani istemedin ama benden çok kullanıyor.
<laughs> Ondan sonra orada beklerken de bir tane takipçimle karşılaştık.
Tekipçi.
Takipçi. Bir tane takipçimle karşılaştık. Buradan Ceylan seni çok öpüyorum. Çok teşekkür ederim yanıma geldiğin için. Hatta dedi bugün vlog çekmiyor musun diye, dedim eve gidince artık başlayacağım. Çünkü gerçekten çok kötüydüm. Daha yeni yeni kendime gelmeye başlıyorum. Tipimden ve halimden de gördüğünüz üzere hiçbir şekilde bir şey yapmadım. Öylesine saçlarımı topladım ki bu taç da beni acayip sinir etti. Ama yapacak bir şey yok. Ondan sonra da oradan çıktım, alışverişe gittik. Hofer'e birkaç bir şeyler aldık. Onları şimdi birazdan göstereceğim size. Evet Özgür bu arada dedim ya geçen size 30'lu yumurta aldı diye.
60 tane var.
<laughs> Şimdi yumurta yapıyor.
Dışarıda canım acıdı.
Onun dışında sevgili Ceylan dedi ki Oğuzhan'ı çok seviyorum. Oğuzhan'a özellikle selam söyle dedi. Buradan Oğuzhan da Ceylan ablasına selam söyleyecekmiş şimdi. Ceylan ablam.
Teşekkür ederim Ceylan abla.
C. C ile değil, C ile, C ile.
Ceylan.
Ceylan değil.
Ceylan.
Ceylan abla.
Heh, Ceylan.
Buradan seni öpüyorum.
O kadar.
Başarıların devamı.
Başarıların devamını diliyorum, evet. Ay. Yani çünkü dedim Oğuzhan'a söyleyeceğim böyle böyle diye.
O da ona selam yollamış oldu.
Evet.
Her neyse biz şimdi değil, ben şimdi alışverişlerimi şöyle kısaca bir göstereyim. Neler aldım.
Bak bak bak, gel gel çek gel bak.
Heh, gel, geldim. Heh.
Organik oldu nasıl belli?
Evet, rengi direkt değişik.
Görüyorsun. Heh, organik işte bu. Bunu elle toplamışlar.
Az önce dolaptan kırdıkları bunlar, marketten aldığımız.
Bak. Başka bir tane kırıyorum. Bak.
Bunlar da çiftlikten olan.
İşte çiftlik olan. Bir de beyazını kırayım bakayım. Nasıl olacak? Bak işte.
Evet.
Gördün mü? Bak renkler farklı.
Tabii canım. İçleri aynı.
Rahmetlilerin dediği gibi dışı farklı ama içi hep aynı.
Dışı seni ve içi beni yakar yani.
<laughs> Evet.
Bunlar da marketten aldıklarımız.
Marketten aldım. İşte bunlar enjeksiyonlu renk versin şeyle. Asıl gerçek işte bunlar koşan uçan tavuk yumurtası.
Koşan uçan tavuk.
Vallahi ya. Bak bu sefer ama bunlar pahalı.
Evet.
Bunun bir tanesi 5 lira bu kartonu.
Yine iyi.
Yok şeye göre normalde de 30'lar ve 4.99 zaten. Türk bakkalında da aynı da ama bu çiftlikten, direkt çiftlikten alınıyor.
Ama organik değil. Yani organik olduğunu biliyorsun.
Şuraya bak maşallah.
Şöyle bir adet brokoli aldım.
Adamı kırdıkça kırası geliyor. Renkleri gördüm. Kaç tane kırdım? 2.
Ondan sonra Hofer'den şunlardan aldım. Schnittblock diye limonlu aldım. 2 tane laktozsuz süt aldım. Bunları kendime aldım. Çünkü akşam Özgür okumuş. Çok fazla yağlı ve yağlı oranı, bir de laktoz da yapıyormuş.
Yağlı yemeyecek, kahve,
O yüzden kendime laktozsuz süt aldım.
şekerli içecekler hep tetikliyor.
Oğuzhan kendine Butterbrötchen aldı.
<laughs> Ya.
Özgür'e kahve aldım.
Tabii. Niçin aldığını da söyle. Sırf çenem kapansın diye değil mi?
Allah'ım ya. Bir
Yok, konuşacağım bugün. Görsen. Dağıtacağım ortalığı bugün. Görürsün sen.
tane domates salçası aldım. Domates salçamız bitmiş. Benzinlikten aldım bunu çünkü benzinle girdik. Orada da evet, ondan sonra aklıma geldi domates salçası.
Çünkü sonradan aklına geliyor her şey. Baştan şarj etmediği için. Değil mi Zeynepciğim?
Ya alışveriş <laughs> göstermeye çalışıyorum ya.
Evet.
Domates salçası aldım yani.
Gecelerime düşen Ya Rabbim ya Resulallah, yaratıyorsun be Allah'ım.
Bir tane pirinç.
Vallahi ya. Nimetinden sual mi olur ya Rabbim.
Çocuklar bir tane şu çikolatalardan aldı. Tekrar kahve. Çocuklara paket sulardan aldım bunlardan. Şöyle.
Oğuzhan gel. Bak gel yumurtalarımı gör. Bak gel baban neler başarıyor gel.
Bir tane Hofer'in tereyağını aldım.
Bak görüyor musun rengini? Bak gerçek organik işte bunlar.
Çünkü dediğim gibi Hofer'e gittik. Oradan da başka bir yere gitmedik. Çünkü ben iyi olmadığım için dolaşmadık fazla.
Yo, gördün mü? Ekmek bandırıcısı.
2 adet un aldım.
Şunları kucağa tut, balkona önce balkon kapısını aç.
Annen yemeyecekmiş.
Salatalık aldık.
Annen yemeyeceği için biraz çiğ bırakacağım.
Niye? Asıl sesini mi diyor?
Ya.
Dediğim gibi laktozsuz süt, bir tane de iki tane de normal süt aldım. Taze fasulye aldık, 2 adet Metehan. Geçen gün beni şaşırttı. Taze fasulyeleri yedi. Biliyorsunuz ki yani gördüğünüz üzere ben patatesli yapıyorum. Hani yemiyor diye. Patateslerini çünkü en azından yiyor.
Evet. Ama güzeldi. Taze fasulyeler de güzeldi.
Evet, taze fasulye de güzeldi.
Güzeldi.
O yüzden fasulyelerini de yedi.
Evet. Özgür bunu beğendi. Nasıl böyle mi beğendi işaret yapıyorsun?
Bir tane marul, bir tane ekmek.
Zaten bizimkiler... Aa, burada açılmadık varmış ya.
İyi işte. Bir tane de tost ekmeği aldım. Alışveriş böyle arkadaşlar.
Ve LCD ya.
Ondan sonra şeye girdim.
Neymiş? He, nereye girdin?
DM'e girdim.
Evet. Arap CD'sine ne denir?
LCD. <laughs>
Aferin. Öyle de LCD. LCD ya.
He.
Acı.
Bir tane kendime deodorant aldım.
LCD.
Bilmiyorum nasıl kokuyor.
Çıkartma şimdi. Yumurta gel bırak. Yemek yemez zaman.
Aa, güzel kokuyormuş. Bunun fiyatı 50 centti arkadaşlar. O yüzden aldım.
Vay. Allah'ım yarabbim bak. Annen bu yemekten mahrum kalacak. Kadın bilmiyor. Ağzının tadını bilmiyor. Bilmiyor, bilmiyor. Bilmiyor.
Bazı çipler.
Bak bak görüyor musun şu güzelliğe bak bak rengarenk işte.
Hı.
<laughs>
Öyle bir bak bak diyor ki çekmem için yani, başka bir şey için değil yani bak.
He. Yo bak bakalım şu güzelliğe bak ya Rabbim ne güzel.
Oh, mis gibi de koktu. <laughs>
Ya. İşte organik organik hepsi organik.
Baba. Bay ba.
Allah'ım bak sual olmaz. Allah'ım ne güzel şeyler yaratmış gördün mü? Yiyin diye ama bizimki yemez. Yemez. Böyle cıvık sevmiyormuş. Bak.
Ama ben yiyemiyorum.
Asıl şey bu. Hem ses tellerine iyi gelir, hem saç dökülmelerine iyi gelir.
Bay ba.
Evet. Yumurtanın şeyi çiğ ondan. Ne oldu?
Azıcık su oldu.
Su.
Kapat üstünü de bari, iyi de yumurtayı içer, kırdığın gibi de yemeyeceksin herhalde.
Dur kapatacağım dur. Ben çiğ de yutarım. Ben.
Hadi.
Ne hadi?
Hadi.
Getir bir tane yumurta.
Hadi.
Getir.
<laughs> Hadi bakalım.
Niye?
Evet arkadaşlar, Özgür çiğ yumurta içecek şimdi. Göreceğiz.
İçemem mi?
Hadi göreceğiz.
Tamam işte geleceğim Bülent Ersoy geliyor.
<laughs>
<laughs> Güzel bir tane oğlum.
Bak bir bak bir bak. Ya iyi.
Hadi bakalım.
Bak şimdi. Bir dakika.
Şimdi bak.
Bunu çünkü neden? Bak bunun beyazında değil. Bak böyle yapacaksınız arkadaşlar. Sarısı yani beyazında iş yok. Bak alıyorsunuz. Şimdi Zeynep suratına şak diye atacağım bak. Sonra Zeynep böyle yapma bak.
Şimdi Barbie.
Aman ya.
Bu arada benim suratımı görmediniz tabii arkada ama benim surat şekilden şekle girdi.
Biz Türk komandosuyuz kardeşim. Ah biz neler yedik dağlarda, sen biliyor musun bakalım? <laughs> Ha, biliyor musun?
Acaba ben miyim?
Ay.
Hiç bedavaya ziyan etmeyin. Organik 5 lira kartonu. <laughs>
Suratım hala da o şekilde yani.
Bak sesim ne kadar güzel. Baharı bekleyen kumlar. 2 dakikada etki.
<laughs>
Oh bakayım.
Saç maskesi aldım. Bir tane saç tokası aldım. Bir tane de bu duş jelinden aldım. Duş jel ve yağsıymış.
Bak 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 bak.
Ama ben senin yüzünden unutuyorum yani. Bak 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 bak.
Bak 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 bak. Bak. Bak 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 bak. Yumurta yedikten sonra.
Şunu aldım.
Evet.
Başka da bir şey almadım.
Alma zaten. Şimdi Metem de yer bunu.
Onun dışında Metehan şöyle bir tane cips aldı. Özgür de bir tane kek almış.
Mete istedi diye.
Şöyle.
Yoksa almam ben kek.
Evet, nasıl bir alışveriş videosu oldu bu artık ben de bilmiyorum ama.
Civciv çıkacak, kuş çıkacak.
Bakın.
Civciv çıkacak, kuş çıkacak. Civciv çıkacak. Şu güzelliğe bak, bak, bak. Vallahi billahi yiyeceğim mi?
Yemeyeceğim.
Yiyeyim mi? Mete'ye ayırayım da. Şunu da koyayım bari de. Şöyle güzel tarafından koyayım. Yesin, ekmeğini bandırsın. Yani gerçi bu aralar iyi yiyor Mete. Şuruplar iyi geldi herhalde, bilmiyorum. Zeynep'ini aldı. Oğuzhan da biz zaten bandırarak yeriz. Zeynep yemiyor. Zeynep boş ver. Oğuzhan. Hadi gel.
Oha, çok pişti.
Aa, Mete sen de gel, al bak. Yumurta. Gel yumurta bak. Gel çabuk çabuk otur. Ekmek çıkart Oğuzhan. Ekmek almadın Oğuzhan. Biz Oğuzhan'la bandırarak yeriz değil mi paşa?
Hı hı.
Ha. Sen geç şimdi oraya.
Bırak buraya.
Hadi onu bırak. Ben sana telefonu vereyim. Hem çizgi film izle.
Ama o benim, ben kurtuldum.
Tamam mı? Hem mamanı ye. Tamam dur, bardak da vereceğim. Kola aç Oğuzhan.
Bismillah. Ha burada. Ben onu verdim.
Siz yemeği bilmiyorsunuz oğlum bak. Böyle bandıracaksın. Bak böyle alacaksın.
Ama ben de. Bu yumurta.
Allah yok.
Baba.
Bak bak.
Ben de.
Tamam hadi bandır.
Bu yumurtalar ne güzel, çok güzel.
Hı. Bak bak. Bak şimdi Mete'ye bak. Dur dur.
<laughs>
Kocaman aç ağzını. Oh. Güzel mi? Bak. Aferin. Hadi Zeynep aç ağzını.
Aa, ben yemem.
Niye?
Anne ne olur bir kere.
Hadi oğlum tamam boş ver. Yemeğinize bakın. Yemek gördün mü yiyeceksin. Dayak gördün mü kaçacaksın. Bak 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 Zeynep bak bak. Hamileler izlemesin. <laughs> Bak bak Zeynep bak bak bak. <laughs>
Ben de gittim. Ama sarısı pişmiş, sarısı altta.
Ama annen yemez.
Baba.
Bak bak Zeynep bak.
Baba. Ben.
Tamam baba. Hemen. Çok mu acıktı? Oh hadi bakalım oğluma. Aç bakayım ağzını.
Nane mi var içinde?
Oh nane de var. Kimyon da koydum. Kırmızı biber de koydum. Sarımsak üşendim. Sarımsak da koysam güzel olur. Daha güzel olur. Bak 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 bak. Böyle löp löp.
Haluk'la bir akrabalığın var mı? Löp löp.
Bu sene Allah izin verirse Türkiye'ye gidersek kebapçıya gideceğiz. Bak sen yemeği gör. Bak nasıl yemek yeniyor gör. Bak bu bir şey mi?
Bunu videoya çekeceğiz mi?
<laughs> Türkiye'de çekeriz tabii canım. Bak böyle. Hele bizim İskenderci'ye gittik mi bak gör.
Geçen sene ben yiyemedim zaten.
Ben
Hastaydım.
de babam getirdi mesela.
Bu arada izin tarihlerimiz de belli oldu. Öyle ya da böyle bu sene gideceğiz. Allah nasip ederse, bir elem keder vermezse tabii ki bunu size vloglayacağım, Sıla yolunu. Öyle yani, her neyse şimdi ben şuraları bir toparlayayım. Görüyorsunuz Özgür zaten size bir yemek şov yaptı. <laughs> Mukbang yaptı.
Kusu.
O yüzden şimdi buraları toparlayayım. Ondan sonrasında tekrar görüşürüz.
Oh, acıkmış Mete.
Ay Özgür alemsin. Vallahi billahi kazaklar der ben kilo almadım diyorsun ya. Bana öyle diyor. Ben kilo almadım ya, kazaklar der ondan diyor.
Yok mu? Allah Allah. Nerede tartı?
Orada.
Ana, piller var mı? Var var.
Var.
Koyalım bakalım.
Evet.
Çalışıyor mu bu?
Çalışıyor.
Ha şimdi çalışıyor. Bismillahirrahmanirrahim.
Yanlış, dur.
142 diyor Zeynep.
<laughs> Dur. Yanlış şey yapmışım da ondan. Heh, şimdi.
Dedim ne oluyor 142?
Oo, Özgür.
4,5 kilo almışım. Yavaş. 4,5 kilo almışım Zeynep.
Evet, yani demek ki kazaklar dar değil <laughs> Özgür.
Ya ben çünkü hep 60'tım, hiç değişmez. Senelerden beri.
Ya, değişiyor işte yaşlanınca.
5 kilo almışım. Çık bakayım sen Tosun. Evet çık. Oha Oğuzhan. Ha, oha Oğuzhan.
Benim normal kilomda olsan şu an.
O canım sen.
Senin gibi en azından dar eşyalar da ondan demiyorum yani.
Bak ama ben yok bu bak dar silin bu silin bu dar. İstediğim kendim Cüneyt Arkın gibi bak.
Yani.
Ben gidiyorum inşaata.
Tamam.
Sabaha karşı gelirim belki. Hiç gelmem. Arama yani beni bak ha.
<laughs>
Aramam.
Ha, az önce ne diyor yine?
Ne diyor?
Bir şey olursa hemen ara gelirim diyor.
Ne? Bir şey olursa ararsın gelirim.
Ha.
Arama yani hemen.
Ha, öleyim öyle. Ölene kadar aramayayım yani.
Son artık nefesini vermeye geleyim helallik alayım. <laughs> Ay. Gideyim kendi işimi sıvacılara çağırmışlar. Haber de onu da söylemiyor bana. Tam müteahhit ya.
Hilti varsa alıver bari.
Aa, şey alayım olmaz.
Auswagen.
Aa, orada matkap var, dur bakayım. Olmazsa yarın götürürüm.
Yarın onu takalım.
Bakarız. Ya boyanmadan da takılmaz ki be Zeynep. Yani boyanmadan da takılmaz o perdeler.
Ama ne yapayım, boyayı mı bekleyeceğiz Özgür? O zaman çocuk odasını en azından boyayalım.
Örtemeyeyim de böyle.
<laughs> O kıymayı geri koyuyorum o zaman.
Koyma. Normal dolaba koy. Yarın sabah köfte kızartırız, bir şey yaparız.
Sabah köfte kızartacağım.
Ne olacak? Manyağa bak. Zaten kilo almışım bak, moralim bozuldu. 5 kilo almışım. 5 kilo yağ almışım. Hadi görüşürüz.
O ayakkabıları çıkar. Dışarıda balkonda. Ben her dakika ayakkabı şey yapmayacağım sana.
Anne bak.
Ne bağırıyorsun bakayım manyak? Git getir o zaman ben tutarım. Manyak mıdır nedir? Böyle de Yüzüklerin Efendisi'ndeki şeye benzedim. Gandalf. Değil mi oğlum? Bete. Bay bay yap. Kimi seviyor? Kimi seviyor?
Baba.
Baba. Anneyi?
Al baba.
Bunları hallettin zaten. Bak hallerine bak, hallerine bak.
Yenisini alırım. Ne yapayım?
Heh.
Oha sohbeti utanmadan bu.
Ama bak bunları inşaata soktun yani. Bir de bunları sokacaksın. Ondan sonra giyme ayakkabı yok.
Silinir, silinir bunlar, silinir. Sanki burada çok ayakkabı giyiyorum. Gün gündüz koca bunduz kış ayakkabısı giyiyorum. Kış ayakkabılar giyiyorum. Sanki çok gece hayatım varmış gibi konuşuyorsun yani.
Ha, sen hasta ol, altına da bir şey giymedin. Orası soğuktur yani.
Altıma.
O ceketi kirletirsen kendin yıkarsın.
Şiki şiki baba. Hadi bay bay.
Telefonunu aldın mı?
Uğraşma bana. Almadım.
Ne oldu? No, güçlü mü oldun? Bakayım.
Ben kola içtim.
Sen kola içtin. Oh. Hadi ses yapmadan akıllıca oyna. Yoksa kapatırım, tamam mı? Halıda. Yine kaldık baş başa. Al. Evet arkadaşlar, ben mutfağımı toparladım. Biliyorsunuz ki Özgür de gitti. Şimdi geçen dün değil ondan önce attığım videoya sanırım bir yorum gelmiş, bir soru daha doğrusu. Hatta o soru birkaç defa daha gelmişti ama cevap vermemiştim. Bana normal geliyor çünkü. Yani bana normal gelen <laughs> size anormal geliyor sanıyorum ya da bilmiyorum. Şimdi Özgür'le bizim yorganlarımız ayrı arkadaşlar. Yani çift yorgan kullanıyoruz. Ve bu soru dediğim gibi daha önce de gelmişti. Dün tekrar geldi. Ben de dedim ki bir açıklık getireyim. Neden diye. Şöyle ki arkadaşlar, ben çift kişilik bütün yorgan sevmiyorum. Neden sevmiyorum? Çünkü o yana bu yana çekiştirme oluyor. O yüzden de ben kullanmayı tercih etmiyorum. Özgür'ün yorganı ayrı, benim yorganım ayrı. Daha rahat oluyor. O yüzden de dediğim gibi o şekilde ve burada Avusturya'da yani çok bilmiyorum, benim tanıdıklarımın çoğu çift yorgan kullanıyor. Mesela annem babam da çift yorgan kullanır. Kardeşim Gil de çift yorgan kullanır. Ben de çift yorgan kullanıyorum. Dediğim gibi arkadaş çevremde de çift yorgan kullananlar var. Bu normal bir şey bana göre. Tabii ki bazı insanlar bunu yadırgayabilir. Ama dediğim gibi yadırganacak bir şey yok yani. Sadece yorganlarımız ayrı, yataklarımız ayrı değil sonuçta. Ki ben Özgür'le çok ayrı yattım. Onu da söyleyeyim. Çünkü Metehan doğduğunda Oğuzhan Devamlı Özgür'le yatmak istiyordu. Belki bunu da yargılayabilirsiniz. Ve ben Metehan'ı alıp yatıyordum. Özgür de Oğuzhan'ı alıp yatıyordu. Bayağı da bir öyle gitti yani. Ondan sonra Metehan bir yaşına girdikten sonra bir daha ikisini de komple ayırdık. Dediğim gibi ikisi de ayrı yatıyor. Çünkü Oğuzhan babasıyla birkaç sene öyle yattı. Öyle söyleyeyim. Her neyse, bunu da böyle açıklamış olayım. Yani hani belirli bir nedeni yok. Sadece rahatlık açısından iki tane ayrı yorganımız var. Ve dediğim gibi çok büyük bir şey de değil bana göre ama bazılarınızın dikkatini çekmiş. Dediğim gibi hani son videoma da bu yorum geldi. Ondan önce de birkaç kez yazıldı. Ama bana göre hani çok anormal bir şey olmadığı için önemsememiştim. Ama böyle birkaç kere arda arda da gelince dedim ki bir cevaplayayım. Bu arada fritözümün markasını da sormuşsunuz. Hemen şöyle bir Gourmet Max. Gourmet Max arkadaşlar benimkinin markası. Philips vesaire değil. Ben bunu Penny'den almıştım. 50 euroya aksiyona gelmişti ve dediğim gibi gerçekten çok memnunum. Bu arada hava da kararmaya başladı. Yani durum bundan ibaret. Bugün daha da fazla bir şey yapmayacağım. Yemek falan da yapmayacağım. O yüzden yani biliyorsunuz zaten az önce Özgür yumurta falan yaptı. Çocuklar da yedi. Acıkırlarsa da ekmek arası gibi bir şey yaparım yine. Ayrıyetten yemek falan da var. Daha etli pilav var dünden. Öyle yani. Böyle. <laughs> Her neyse, dediğim gibi bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umuyorum ki beğenerek ve severek izlediğiniz bir video olmuştur. Kendinize çok iyi bakın, cici bakın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Bye bye.